Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, modifier araçlarından dört tanesini anlatacağımızı söylemiştik. Birincisiyle başlayacağız. Birinci aracımız, anlatacağım birinci araç Array aracı. Array aracı şu işe yarıyor. Array kelimesi e, matematiksel bir terim aslında. Türkçe karşılığı dizi. Matematikte bu küme temelli olan e, diziler konusu var. Dizi ile alakalı, yani dizi demek array. Nesnenin veya cismin istediğimiz sayıda kopyasını belirlediğimiz boyut, açı ve mesafe aralıklarında oluşturabilmemizi sağlayan araçtır array aracı. Şimdi şöyle bir kübümüz var. Şöyle eksenimizi de tam şöyle karşımıza alalım. Şu an bakın kırmızıyla gösterilen x ekseni üzerindeyiz. Yeşil olan y ekseni. Burada e, modifier araçlarına tıklıyoruz. Buradan Add Modifier. Add Modifier'dan Generate. Generate'den Array'e tıkladık. Bakın Array'e tıkladığımız an burada sanki bu küp, hatta bakın şöyle yaparsak daha iyi göreceğiz. Mouse'umuzun şöyle e, tekerleğine scroll lock'a basılı tutup şöyle çevirdik ekranı. X ekseni üzerindeyiz ve burası da Y ekseni, yeşille gösterilen. Şimdi bakın sanki burada küp genişledi gibi. Aslında küp genişlemedi. Ee, bir tane bakın şurada mesafeyi açtığımızda daha net burada göreceğiz. Bir tane bakın bu kübümüzün kopyası oluşturdu. Şurada count yazan kısımdan ben bunu bakın üç, dört, beş yapabilirim. Hatta bunların sayısını altı yapalım. Bu şekilde altı yaptım. Şurada bakın x ekseni üzerinde olduğu için küplerimiz x ekseninde işte bir nokta üç milimetre aralıklarla ben bunu e, ne yapmış oluyorum? Bu küpten işte kendisiyle birlikte toplam altı tane, bunun beş tane kopyasını belirlediğim aralıkta ne yaptım? Oluşturdum. Burada x ekseni değil de y ekseni üzerinde de bunu ne yapabilirim? Yapabilirim. E, bunun için burada x eksenini tabii kapatmamız gerek. Burada bakın Şu an on altı taneyi y ekseninden, e, şöyle biraz saptırarak ne yaptık? Değiştirdik. Aynı şeyi z ekseni içinde yapabilirim. Şimdi burada modifier araçlarında genel olarak dikkat etmemiz bir şey, dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada array'i anlattık örneğin. Yaptığımız işlemi bakın şuradan apply dediğimizde apply dediğimizde artık, e, üzerinde değişiklik, e, yapılamayacak noktaya, e, getirmiş oluyoruz ve bu yaptığımız değişikliği, e, burada bir anlamda kaydetmiş oluyoruz. Üzerinde array ile ilgili daha fazla değişiklik yapmıyoruz. Daha doğrusu bu yaptığımız değişiklikleri, yani kübün beş tane kopyasını aldım. bir nokta üç milim aralıklarla x ekseni üzerinde bu şekilde sıraladım. Bunu, bu işlemi burada onaylamış olduk. Şöyle scroll lock'la da, e, zoom in, zoom out yaparak, büyütüp küçülterek daha net olarak, e, görebilirsiniz. Oluşturduğunuz kopya, e, nesneleri, kübün nesnenin kopyalarını bu şekilde görebilirsiniz. Evet, array, e, aracını bu şekilde anlatmış olduk. E, diğer araçları da, e, takip edeceğiniz videolarda anlatmış olacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.